Güzel bir galibiyet aldınız Mehmet Ali. Neler söylemek istersin?
Rakibimiz maçtan önce sosyal medyada konuşuyordu işte. Çok büyük konuştular. Biz de sahada konuşmayı seçtik ve galibiyet aldık. Bu galibiyeti Berkay arkadaşımıza armağan ediyoruz. Rakibimize başarılar dileriz.
Teşekkür ediyorum. Hüseyin sen de sen neler söylemek istersin? Güzel gollerin oldu.
Ee,
Güzel bir performans sergiledin.
Aynen abi. Ee, rakibimiz Mali kardeşimizin de dediği gibi <laughs> ya oğlum Mali kardeşimizin de dediği gibi Twitter'da falan böyle laflar falan vuruyordu. İşte yeneceğiz falan filan derken biz sahada gereken cevabı verdik. Yine galibiyetle ayrıldık. Ee, ilk yarıda farklı bir skor oldu ama ikinci yarıda cıvıttık tabii. Farkı azalttılar ama bizim için fark etmez. Elimizden geleni yaptık. İyi bir galibiyet. Mutlu sonla ayrıldığımız bir maç. Sana da teşekkür ederiz abi bu soğukta bizi çektiğin için. Eyvallah.
Teşekkür ederiz Hüseyin.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Mustafa sen de sen ne söylemek istersin?
Ee, ben de bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum bu galibiyetten dolayı. Ha, yani konuştuk maç öncesi rakip, ar- tak, e, rakip takım arkadaşlarımız bize çok fazla sosyal medyadan laflar söyledi. Yani biz sahada konuştuk zaten. Onlara gösterdik ne yapacağımızı. Size de teşekkür ederiz bu, bu soğuk havada bizim için geldiğiniz, çektiğiniz için. Herkese teşekkür.